Herkese merhaba. Galatasaray Kasımpaşa'yı Zaniolo'nun golüyle 1-0 mağlup ederek Süper Lig'deki galibiyet serisini 14 maça yükseltti. Yeni bir rekor bu Galatasaray'ın elde ettiği. Tabii Zaniolo'nun performansı üzerinde de konuşacağız. Çok da fazla merak ediliyordu hazırlık maçlarındaki performansının ardından. Ama daha önemli bir detay var tabii. Golden sonraki anons ve Zaniolo'nun maçın ardından da giydiğim forma numarası, attığım gol Muhammed Emin için ifadesi. Muhammed Emin ailesi, burada kalanlar, depremde etkilenenler ve herkes için bir kez daha bunu unutmayalım. Videonun başında güzel de bir paylaşım oldu Galatasaray'dan. Bunu da altını çizelim. Evet, Zaniolo ilk resmi maçında ilk golünü attı. Hazırlık maçlarında da attığı gollerle öne çıkmıştı zaten. Taraftar da merak ediyordu. Kendini tekrar kazanabilmesi için goller atmak ve ön plana çıkmak istiyor zaten. İyi de bir fırsat oldu aslında buraya gelmesi Nicolo Zaniolo için. Bu ligin en iyi ve en geniş kadrosuna sahip takımı şu anda halihazırda Galatasaray. Bunu kabul edelim. Bu maçta, Kasımpaşa maçında çözülemeyen maçı kulübeden gelen iki oyuncusuyla çözdü. Rashica'nın asistinde Zaniolo golü yaptı. Zaniolo gibi transferler şampiyonluk kazandırır mı? Kazandırır. Bunu kabul edelim. Önemli bir transfer. Ne olursa olsun tek başına açıklayamayız belki ama ben hala burada olmasını çok büyük bir iş olarak görüyorum Zaniolo'nun Türkiye'de yer almasını. Tabii Zaniolo işte çok fazla konuşulduğu için öne çıkıyor ama maçın adamı, maçın oyuncusu kim diye sorsam mesela 10 kişiye belki 9'u Zaniolo der ama Rashica da diyebiliriz. Onu da söyleyelim. Yani sağ tarafta da hem savunma hem hücumda da inanılmaz üstünlük kurdu. Farklı farklı yerlere çekti. Okan Buruk yine de o görevi yaptı. Ondan sonra Zaniolo devam edebilir. Abdülkerim işte diye de yazabilirsiniz. Farklı farklı. Galatasaray'ın Kasımpaşa maçında oynadığı futbol zaten çok fazla analiz edilecek gibi bir oyun değil. O oyunun üzerine analiz yapmayacağız tabii doğal olarak. Yani kötü değildi de iyi de değildi. Hani zaten 1,5 aydır resmi maç oynamıyorsunuz yaklaşık. Ritimsizlerdi. Böyle olacakları da belliydi zaten. Böyle de oldu yani, çok fazla şaşırtmadı. Okan Buruk da zaten maçın ardından aynı şeyleri söyledi. Ama doğal olarak Zaniolo'nun üzerinde de duralım. Zaniolo'dan çok acayip işler çıkacağı belli zaten. Yani ne olursa olsun bu kadar hazır değilken bile bir hareketle işte pozisyona girmesiyle, o son vuruşuyla konsol oyunu gibi hemen tık tık öne çıkıyor. Komple bir paketten bahsediyoruz. Bir kanat oyuncusu neye sahip olmalıysa zaten ona sahip aslında. Farklı farklı yerlerde de kullanabiliyorsunuz ama oyun içinde Zaniolo'nun girişi Galatasaray'a neyi getirdi? Bunu anlatalım. Şunu getirdi Galatasaray'a.
Yunus'la oynarken hareket alanı bulman gerekiyor. Hareket alanı bulman şart. Mertens sahada olsa bu durum belki değişebilirdi. Ama Mertens yokken Kerem, Rashica, Yunus attı. Koşmak ve arada bazı topları ezmeyi göze almak ister. Bunu da unutmayalım. Zaniolo savunma oyuncularıyla mücadele ederken dikkat etmişsinizdir zaten. Böyle hani böyle çarpışarak üretebilmeyi vaat ediyor. O mücadeleyi devamlı yapan bir tip zaten. Yapan bir karakter. Attığı golde topu ilk Rashica'ya verirken de yine gördüğünüz gibi savunma oyuncusuyla çarpışıyor mesela. 10 oyuncunun belki de orada 8'i hani kendini bırakıverebilir yere. İşte faul var şeklinde bırakmıyor oyuncu. En ufak etkilenme yaşamadan, en ufak bir şekilde etkilenmeden devam etti. Ardından da pası alıp golü attı. Tabii bir de Zaniolo'yu bir 90 dakika izlemek lazım. Daha net yorumlar, daha detaylıca analizler, yorumlar yapabilmek için. Ama Icardi'ye çıkardığı iki nefis top var. Bunu da görmezden gelmeyelim. Ve ikisi de direkt top. Yani Galatasaray'ın sağ kanadında onları atan kanat yok. Bunları sadece gol dışındaki analiz olarak eklememiz lazım. Belki gözden kaçmıştır gol attı diye. Bunu da söylemek istiyorum. Solda Kerem yapıyor ama sağdakiler daha kısa menzil toplar atıyor dikkat ederseniz. Zaniolo yani iki tane böyle çok böyle öyle kritik top attı ki ama Icardi gidemedi. Biraz yorgunluk dakikalarıydı aslında. Şunu da söyleyelim, Galatasaray'ın ritmi düşüktü ve Mertens'in de olmaması biraz sıkıntıya sokmuş Galatasaray'ı. Mertens olmayınca Icardi'nin de aktif olmadığını dile getirmek lazım. Evet, sırtını döndüğü zaman arkasında işleyen adam eksiği vardı, işleyen bir oyuncu eksikliği vardı. Bir yerden sonra tamamen kendi golüne çalıştı o da, Mauro Icardi de. İşte vurdu olmadı, vurdu olmadı, denedi olmadı. O da işin ayrı tarafı. Bazı arkadaşlarım, Galatasaray arkadaşlarım da söylüyor bana. Abi işte yok psikolojik bunalımdaymış da yok depresyondaymış da işte görüyoruz depresyonu diye söylüyorlar. Ama şunu bir kez daha belirteyim, bunu da söyleyeyim. Zaniolo problemli bir dönem yaşadı. Depresif bir şekilde Roma'da günler geçirdi. Ve o durumda yaşadıklarını unutmayalım. İşte idmanda sıkıntılar yaşama, antrenmana işte gitmeme, taraftarla gerginlik gibi iş çok doruk noktalara ulaşmıştı. Şu anda yüzü gülüyor. Ortam ona iyi gelmiş. Maç sonu zaten dikkat ederseniz o takım arkadaşları golü kutlama durumu da öyle. Ailesi devamlı paylaşımlar yapıyor zaten. Onlar da çok mutlu. Yani mental anlamda düşüşe geçmiş bir oyuncu antrenmanla beraber o mental problemlerini de çözdüğü zaman daha da iyi performans sergileyecektir. Ne olursa olsun komple bir oyuncudan bahsediyoruz. Yani kontratakta oynarsın, sette oynarsın. İşte top saklayıp pozisyon da üretir, şut da atar. Yani Kalıplı omuzları görüyorsunuz zaten. Ve daha önce de gelmeden önce de zaten saha içinde bir sıkıntısı yoktu ki Nicolo Zaniolo'nun. Mental problemleri vardı. O nedenle zaten sıkıntılar yaşadı. Yoksa zaten Zaniolo'nun saha içinde hiçbir sıkıntısı yoktu. Yaşadığı sakatlıklar vardı sadece. Sakatlıkların dönüşü de iyiydi. Yani öyle kötü de dönmedi. Bunu da unutmayalım. Yani 30-40 metre işte top sürer, şut çeker. Dediğim gibi sette oynarsınız, kontratakta oynarsınız. Bu mental sıkıntılar dışında zaten saha içinde hiç kimse hiçbir şey söyleyemez yani Nicolo Zaniolo için. Bence Türkiye'ye gelmiş, ülkeye gelmiş zaten en o komple paket. Hani biz de konsol oyunlarında oynuyoruz ya FIFA'da. Komple paket futbolculardan biri. Her şeyi var. Biraz daha zaman geçtikten sonra çok daha fazla etkili olacağını düşünüyorum. Yani o depresyonu aştığında unutmayalım. İyi geldi burası. İyi yönetiyor Galatasaray o süreci. Bunu da söyleyelim. Hazırlık maçlarında da attı. Resmi maçta da, ilk resmi maçında da golünü attı Zaniolo. Daha fazla gol atar mı? Atma olasılığının seviye olarak yükseldikçe daha fazla olacağı aşikar. Sezon sonundaki durumunu da hep birlikte göreceğiz, neler yapacağını. Ama burasının ona iyi geldiğini ve performansıyla, varlığıyla, saha içindeki yaptıklarıyla Galatasaray'a sıkıntılı süreçlerde de dahil olmak üzere çok büyük katkı vermesi kuvvetle muhtemel diyelim. Öyle toparlayalım videoyu. İlk resmi maçında ilk gol atınca ben de bir video çekip hem Galatasaray'ın sürecini hem de Zaniolo'yu anlatmak, biraz da paylaşmak istedim. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.